Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Cumanız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Efendim, dinimiz topluluk dinidir, toplum dinidir. Topluma çok önem verir. Tabii e, hepinizin duyduğu, bildiği bir gerçek var ki e, iman kişiseldir. Yani insanın kendi şahsı ile ilgilidir, kalbiyle ilgilidir. İbadetler de öyle. Efendim kul ile e, efendim Allah arasındadır. İbadetler, ibadetlerin kabulü. E, fakat e, bir taraftan da İslam dini topluma çok değer verir ve toplumu çok kayırır, kollar ve e, Müslümanlara topluma e, faydalı, yararlı işler yapmaya sevk eder. Topluluğu teşvik eden, topluluğu efendim sıhhatli, e, sağlıklı eden her şeye sevap koyar. Efendim toplumu dağıtan, perişan eden, parçalayan şeyleri de yasaklar İslam. Böyle bir e, toplumsal tarafı çok kuvvetli olan bir din. Başka dinlerle mukayese edilemeyecek kadar üstün. E, biliyorsunuz namazlar cemaatle kılındığı zaman mahalle mescidinde e, yirmi yedi misli sevap ama cuma kılınan büyük mescitlerde elli misli sevap. Efendim Kudüs-i Şerif'te kılınırsa beş yüz misli sevap. Efendim kırlarda ezan okuyarak kırsal alanda bir kimse ezan okuyup kâmet getirerek kılarsa elli misli sevap. Medine-i Münevvere Mescidinde kılarsa bin misli sevap. Mekke-i Mükerreme'de Mescid-i Haram'da kılarsa yüz bin misli sevap. Böyle sevaplar var. E, Bu topluluğu teşvik eden şeyler. Tabi bir de efendim namazları cemaatle kılmanın ötesinde haftada bir toplanılıyor. Cuma namazı oluyor. Cuma namazının öbür namazlardan bariz bir farkı var. Açık seçik bir fark. Efendim hutbe var. Hutbe de farz. Hutbenin dinlenmesi lazım. Hutbe esnasında konuşulmaması lazım. Hutbeden önce camiye gelmek lazım. Hutbe esnasında birisi konuşurken ötekisi sus dese bile cuma sevabı elinden kaçıyor. Demek ki cumada efendim ayrıca cuma namazında bir de hutbe, halka dini bilgiler vermek, İslam'ı anlatmak, efendim güncel meseleleri, dini meseleleri konuşmak fırsatı çok kuvvetli bir şekilde verilmiş. Çok güzel bir nizam, çok güzel bir düzenleme. Allahu Teala Hazretleri Müslümanları her işlerini konuşa görüşe halletsinler diye ne kadar güzel efendim nizamlar koymuş, ne kadar güzel düzenlemeleri var dinimizin. Cuma çok önemli. Efendim hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerde Cuma'nın çok kuvvetle efendim kılınması gerektiğini emrediyor, tavsiye buyuruyor. Bu hususta mesela bir Cabir radıyallahu anh'ten bir hadis-i şerif Ahmed İbni Hanbel, Nesai, İbn-i Mace gibi kaynaklarda var. Men terekel cumu'ate selase merratin mütevaliyatin min gayri daruretin taba Allahu ala kalbihi.
Kim cuma namazını efendim peş peşe üç defa arka arkaya terk ederse, yani bu cuma kılmamış, hemen onun arkasındaki cuma gene kılmamış, onun arkasındaki cuma gene kılmamış, mütevali olarak, peş peşe olarak üç cumayı min gayrı daruretin, zaruret, mecburiyet, efendim elinde olmayan sebepler, maniler filan yok iken e, eğer üç cumayı terk ederse ne olur? Taba Allahu ala kalbihi. Allah onun kalbini mühürler, kapatır. Efendim kalbi, gönlü çalışmaz, efendim işlemez hale gelir. Yani insanın iç alemi kararır, manevi bakımdan mühürlenir, kapatılır, çalışmaz hale gelir. Şimdi tabii insanın ömründe askerlik var, yolculuk var, efendim hastalık var, efendim diğer başka maniler olabilir. Efendim cuma kılamama durumları olabilir. Onun için hadis-i şerife mütevaliyat denir. Yani peş peşe üç cumayı kılması. İnsanın ömründe kılmadığı cumalar efendim üçten fazla olabiliyor. Ama peş peşe kılmaması bu hususta gevşek olduğunu veyahut bu hususta inancının olmadığını veyahut cumaya önem vermediğini gösteriyor. O çok mühim bir gösterge. O zaman efendim kalbi mühürleniyor. Neden? Çünkü İslam toplum dini. Müslümanlar beş vakit namazını da camide kılarsa sevabı çok ama haftada bir cuma günü muhakkak cuma namazına gelecek. İslam meseleleri beraber efendim böylece anlatmış olacaklar birbirlerine efendim ve Müslümanlar böylece toplumlarını ilerletecek, geliştirecek. Bu anlaşılıyor yani. Tabi memurlar tayin edilmiş, namaz kıldırma memuru. Efendim imam, cuma namazını imam ve hatip falanca kıldırsın. Tabi bu da caiz. Bunun da olması doğru. Çünkü hiç kıldıracak kimse olmasa cemaat gelecek camiye, e, açıkta kalacaklar. Bir ağzı laf yapan, İslam'ı bilen bir kimse olmayınca birbirlerine bakıp kalacaklar. Efendim tabi birisinin tayin edilmesi de doğru. E, eskiden beri ecdadımız zamanında da böyle bir tayin yapılmış. Ama aslında namaz tayin işi değildir. Gönül işidir. Efendim e, herkesin boynuna borçtur. Bunu böyle ne kadar yüksek e, mevki olan insan kıldırırsa o kadar e, halka etkisi fazla olur. Ben İslam ülkelerini geziyorum. Bazı ülkelerde bakıyorum. Üniversitenin profesörü camide cuma günü imamlık yapıyor. Doçent, profesör. Efendim birisiyle tanıştık. Peygamber Efendimizin de sülale-i tahiresinden evi var, köşkü var. Bizi çağırıyor gittiğimiz zaman o ülkeye. Efendim üniversitede iktisat üzerine Efendim doçent, işte profesörlüğü yakın kitaplar yazmış filan. Bilmiyordum. Efendim cuma namazını kendisinin kıldırdığını, mahallesindeki kocaman bir cami var. Orada cuma namazını kıldırıp hutbeyi okuduğunu öğrendim, sevindim. Tabi halk da her şeyi bilen, efendim yüksek terbiyeli bir insanın karşısında böyle konuştuğunu görünce ennâsu alâ sülûki mülûkihim denmiş. Arapça bir söz bu, edebi bir üslupta güzel bir söz, atasözü gibi. İnsanlar meliklerinin, amirlerinin, başkanlarının, yöneticilerinin yolunca gider. Onlar iyi olursa onlar da onun arkasından iyi yere giderler. Kötü olursa kötü yola giderler. Efendim, amir iyi olursa insanları iyi yola çekmenin sevabını alır. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Bizans İmparatoru, Bizans'ın hükümdarı Heraklius'e efendim mektup yazdı sağlığında. Peygamber Efendimiz İslam'ı Arabistan Yarımadası'ndaki insanlara anlattıktan sonra çevredeki devletlere de elçiler ve mektuplar göndererek İslam'ı onlara anlattı ve onları İslam'a davet etti. Heraklius'e, efendim Sasani İmparatoruna, Habeş İmparatoruna, Mısır hakimine, Bahreyn hakimine, her tarafa efendim elçiler göndererek, mektuplar yazarak İslam'ı anlattı ve onları İslam'a çağırdı. Bu mektupları Muhammed Hamidullah Bey El-Vesaik Siyasiye diye neşretmiştir tarih kaynaklarından çıkartarak. Orada Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğu naklediliyor. Eslim teslem. Muhatabı olan hükümdara diyor ki, eslim, müslüman ol, teslem, selamete erersin. Hem dünyada salim olursun, hem ahirette cennetlik olursun, selamete erersin, ebedi saadete erersin. Yu'tikallahu ecreke merrateyni. Allah sevabını sana kat kat, katmerli olarak verir. Bir senin kendinin Müslüman olma sevabın, bir de sana bakıp sana tabi olduğu için senin peşinden gelip Müslüman olanların sevabı. Onları da kazanırsın. Yöneticilerin böyle şeyleri var. Efendim, kar elde etme imkanları var. Kendileri iyi Müslüman olur da efendim başkalarını da İslam'a çekecek güzel bir yönetim uygularlarsa ne olur? Onların sevabını alır. Mesela bazı daireleri hatırlıyorum. Oralara camiler yapıldı. Memurlar uzak yerlere gidemiyorlar. Efendim belki cumayı kaçıracaklar ama orada camiler yapıldı. Hem halk istifade etti hem de efendim memurlar rahatlıkla orada çalışan binlerce kişi, işçi, memur, amir e, namazlarını kıldılar, cumalarını kıldılar. Ne kadar güzel. Mesela Kapalı Çarşı'da ben hatırlıyorum. Çok sevdiğimiz ihvanımızdan esnaf vardı. Yani esnaftan bazı hacı e, amcalarımız vardı, baba dostlarımız vardı.
Efendim onları hatırlıyorum. Terlikçi, patikçi, ayakkabıcı, mesçi, efendim vesaire esnaf. Namaz vakti oldu mu hemen yanlarındaki namazgaha, mescide giderler, kılar, dükkanı kapatıp giderlerdi. Tekrar gelip açarlardı. Yani bir saniye geçirmezlerdi. Müşteri gelse bile namazdan sonra lütfen o zaman gelin derlerdi. Namazı tehir etmezlerdi. Yani böyle bir insanın yönetim imkanlarını değerlendirerek efendim başkalarının da ibadet etmesine sebep olması büyük sevaplar kazandı. Mesela ben hatırlıyorum Erzurum Üniversitesi'nde o zamanın rektörü efendim bir mescit yaptırmaya, büyük bir cami yaptırmaya başladı. Biz sonra nasip oldu, gittik orada cuma namazı filan da kılmıştık. E ne kadar güzel. Orta Doğu Üniversitesi'nde efendim profesörler bu işi ön ayak oldular, yaptılar. Yurt dışından başka ülkeler yardımcı oldular. Böyle bir teknik üniversitede böyle bir mescit yapılıyor, ne kadar güzel diye efendim oralarda tabii öğrenciler, binlerce öğrenci var. Onlar otobüslere binip şehre gidip namaz kılıp gelinceye kadar yarım gün geçer. Yani onların ibadetlerinin yapılması sağlanmış oldu. Ne kadar güzel oldu. Bu tabii bir e, ihtiyaç, insanoğlunun ibadet ihtiyacı. Çok büyük bir ihtiyaç. Zaten anayasamızda da din, vicdan hürriyeti, ibadet hürriyeti var. Onun için böyle şeylerin olması lazım. İnsanın inancına göre yaşaması kadar tabii şey olamaz. Bakınız biz şimdi Avustralya'da efendim dört bin beş bin kilometre karayolu yaptık. Yani arabamıza bindik. Akşam olduğu zaman efendim güzel motellerde kalarak dört bin beş bin kilometre yol yaptık. Muhtelif şehirlerdeki kardeşlerimizi ziyaret ettik. Muhtelif çalışmalar yaptık. Melbourne'e gittik. Efendim oraya giderken muhtelif şehirlerden geçtik. Oradan efendim Mildura'ya geçtik. Mildura'dan efendim çok meşhur bir şehir olan Broken Hill'e gittik. Broken Hill'in efendim bizler için, Müslümanlar için özel bir anlamı var diye. Orada iki tane şehit edilmiş kişi var. Efendim onları ziyaret ettik. Afganlıların kurmuş olduğu Avustralya'nın ilk mescitlerinden sayılan mescidi filan ziyaret ettik. Şimdi bütün gezdiğimiz yerlerde tabii bir ön düşünme yapmamız gerekiyordu. Efendim namazları nerede kılıyorduk? Avustralya'nın çok güzel bir düzeni var. Her kasabada, her şehirde en aşağı bir tane büyük park bulunuyor. En aşağı bir tane. Şehir büyüdükçe tabii parkların sayısı artıyor. Şehrin girişinde veya çıkışında bir veya iki tane çok büyük park oluyor. Bu parkın içinde abdest alma yerleri, yani tuvaletler oluyor, efendim çimenlik oluyor, oturma yerleri oluyor, masalar, sandalyeler, gölgelikler, yemyeşil.
Seyahatlerimiz esnasında namazlarımızı hep bu parklarda abdestlerimizi alarak, seccadelerimizi yayarak kıldık. Tabii vakit namazları böyle. Hatta bir kasabaya geldik, orada namaz kılarken biraz da güneş fazlaydı. Biraz e, efendim e, gölge olsun da seyahate öyle devam edelim derken birisi karşıdan çıktı geldi. Kıbrıslıymış, efendim ismi Yusuf'muş. Yunanlılar görmüşler uzaktan bizi, o kasabada oturan. Demişler ki sizinkilerden bir grup var parkta, git onların yanına. Kıbrıslı'yı göndermişler. O da geldi, selam verdi. Tanıştık. İyi bir şey oldu yani içinde, e, sevindirici bir şey oldu. Yani namazları böyle e, Avustralya'da cemaatle kılıyoruz e, seyahat halinde giderken. Tabii efendim asıl mühim mesele cuma namazı. Yani günlerce süren, iki hafta süren, efendim cumaya rastlayan seyahatlerde cuma namazını nerede kılacağız? Avustralya'da Müslümanların sayısı az. Her şehirde yok, her kasabada Müslüman yok. Onun için gideceğimiz yeri şöyle ölçüyoruz. Yakınında neresinde cuma namazı kılınabilir diye. Ee, geçen senenin e, sonbaharında Amerika'yı gezdiğimiz zaman da böyle yapmıştık. Amerika'da da elhamdülillah hiç cumayı kaçırmadık. Efendim cuma kılınan yerler her yerde, her şehirde aşağı yukarı Amerika'da artık oluşmuş durumda. Avustralya'da da böyle biraz dikkat ederse insan nerede cami var diye, ya Pakistanlıların bir camisini buluyor, ya efendim Lübnanlıların, ya Arnavutların, ya Boşnakların e, bir şey çıkıyor yani, ya Kıbrıslıların bir camisi oluyor. Geçen cumayı anlatayım size. Efendim biraz e, böyle ilginç gelebilir bizim bu şeyimiz. E, Avustralya'nın e, iç karayollarından birisindeydik. Yani Müslümanların olmadığı bir mıntıkadaydık. Efendim geceliğin geceledik, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. Ertesi gün efendim ikiye ayrıldı kafilemiz. Bir kısmı şeye dönecek, efendim Sydney'e dönecek bulunduğu yerden. Bir kısmı da Brisbane'a ulaşacak. Bu Sydney ile Brisbane arası bin kilometre. Biz de aşağı yukarı ortalardayız. Efendim ertesi gün Cuma. Cuma namazını kılmamız lazım. Ne yapalım? Biz Brisbane'a yetişmeyi amaçladık ve Brisbane'da kardeşlerimizin tutmuş olduğu çarşı içindeki bir mescitte cuma namazı kıldık. Hatta kardeşler e, vazifeyi bana verdiler, hutbeyi ben okudum, cuma namazını kıldık. E, öbür kardeşlerimiz ne yaptı? Onlar e, güneye doğru gideceklerdi. O civarda şey yok, efendim Müslüman yok. Ne yaptılar? Onlar da e, araştırma yapmışlar. Armidale isimli e, bir iç şehirde efendim üniversitede Müslüman öğrenciler varmış. Malezya'dan, efendim bilmem Endonezya'dan, Pakistan'dan gelen üniversite idaresi onlara e, alan vermiş, efendim bina vermiş, e, müstakil bir mescit yapmışlar Armidale Üniversitesi'nde.
Arkadaşlar o yüz seksen kilometre uzaktaki o Armidale şehrine, o üniversite e, camisine gittiler ve üniversite camisinde kapıda e, arabalarıyla dört beş arabaydı onlar. Efendim biz cuma namazına geldik deyince efendim buyur etmişler. Gittiler. Orada cuma namazını kılmışlar. Çok memnun oldular. Sevindiler. E, biz de Brisbane'a yetiştik. Cumamızı kıldık. Cumamızı kaçırmadık elhamdülillah. Yalnız tabi güzel olan taraf Avustralya'da efendim istek üzerine üniversite idaresi mescit veriyor. E, imkan veriyor, kolaylık gösteriyor. E, bunu başka üniversitelerde de duymuştuk. E, üniversite idaresi Müslüman öğrencilerden çok memnun olmuşlar. Efendim ondan sonra da büyük destekler sağlamışlar başka üniversitelerde de. Çünkü onlar e, uyuşturucu kullanmıyorlar. Onlar kötü e, öğrenci değiller. Onlar böyle efendim hocalarının da dikkatini çekecek güzel vasıflara sahip olduğu için memnun olmuşlar. Hatta duydum ki Sydney'de lise öğrencileri kendileri için mescid istemişler. E, şeyde, lisede, ortaokulda. Onlara da vermişler ve e, okul idaresi onları çok destekliyormuş. Çünkü öteki öğrencilerden daha e, Müslüman öğrencilerin olumlu olduğunu, verimli olduğunu, faydalı olduğunu görmüşler. Tabii bunlar güzel şeyler. Avustralya hükümetinin gösteriyor. Yönetim anlayışını gösteriyor. Kendisi Müslüman olmasa bile başkalarının inancına saygı gösteriyor. Batı bu. Biz de Batılılar gibi olmak istiyoruz ya. Hani efendim e, Batı'nın sınai bakımdan, efendim medeni bakımdan daha güzel imkanları geliştirmiş olmasından dolayı efendim onları örnek alıyoruz. Bilimsel ilerlemelerinden istifade ediyoruz ve biz de onlarla yarışıyoruz. Biz de onlar gibi olalım. Ama onların bu yarışmaları kazanmaları ve başarıları yani sadece e, bilimsel alandaki başarılarına dayanmıyor. Aynı zamanda içtimai alanda, yani toplumsal alandaki e, anlayışları da e, toplumun gelişmesine büyük e, katkıda bulunuyor. E, büyük faydalar sağlıyor. Onlar e, insanları fikir bakımından, inanç bakımından serbest bırakıyorlar. Bugün buradaki, Avustralya'daki e, ve Amerika'yı gezdiğim zaman orada da görmüştüm. Almanya'da, başka yerlerde de görmüştüm. İnsanların şöyle efendim resimlerini çeksem, e, size göndersem, televizyonlarınızda e, seyretseniz şaşarsınız. Mesela e, sıhhate uygun diye duymuşlar. E, hanımlar e, çok güzel giyimli, yani e, yüksek tabakadan hanımlar efendim ayakkabılarını giymeden yalın ayak yürüyorlar, geziyorlar şap şap şap.
E, şehrin lüks e, dükkanlarının olduğu yerde, güzel yerlerde, efendim büyük çarşılarda, efendim büyük e, iş yerlerinde arabası çok güzel, efendim bilmem en pahalı araba filan ama yalın ayak şıp şıp dolaşıyor. E, burada da öyle. Hanım çıplak ayaklı, bey çıplak ayaklı, çocuk çıplak ayaklı, tabii bir şekilde herkes bunu hoş karşılıyor. Giyimini, kuşamını, inancını hoş karşılıyor. Dün e, milletvekili bir tanıdık, e, bizi meclislerine çağırdı. Efendim Sydney'de meclis binasına gittik. Türkiye'den misafiriz dedik. Efendim o milletvekili bizi karşıladı. Efendim e, milletvekili salonunu gösterdi. Resimleri izah etti. Efendim senato denilen efendim kısmı gösterdi. Başka yerleri gezdirdi ama o kıyafetimizde. Yani kimse kimse karışmıyor, garipsemiyor, ayıplamıyor. Ee, Avustralya'nın diyorlar e, şey anlayışı efendim herkese saygıdır. Multi, multicultural, yani çeşitli efendim medeniyetlere mensup insanlar hoş geldi, sefa geldi buyursunlar. İşte burada efendim e, yaşasınlar diye bir olumlu tavır gösteriyorlar. Bunları nakletmek benim için çok e, tatlı oluyor, e, sevindirici oluyor. Yani e, ibret alınsın diye. E, belki dünyayı bilmeyenler, batıyı bilmeyenler, başka türlü düşünenler olabilir. Sakallıyı görünce yadırgayanlar, efendim başörtülüyü görünce yadırgayanlar, bunlar e, artık e, yani biraz çağ dışı şeyler olduğunu anlaşılsın, e, anlasın herkes diye e, bu misalleri anlatıyorum. Gazetelerden bize gelen haberlerden efendim şey yapıyoruz. E, başörtü ve efendim sakallı insan üniversiteye alınmayacak. Buradaki profesörlerin, öğrencilerin hepsi sakallı. Yani hatta o bilimin bir e, efendim görüntüsü gibi kabul ediliyor. Yani profesör deyince sakallı profesör düşünüyorlar. Üniversite öğrencisi deyince böyle sakallı diye düşünüyorlar. Tabii onlar dini sebeple bırakmıyor sakalı ama yani şöyle demiş gibi oluyor. Ben o kadar çok çalışıyorum ki derslerime, bilme kendime o kadar vermişim ki yani e, bununla bile uğraşmıyorum. Saçı, sakalı birbirine karışmış, uzamış oluyor. Kimse de garipsemiyor, emin olun. Kimisi bluzunla geliyor, kimisi kısa pantolonla geliyor, efendim kimisi e, sakallı geliyor. E, hocalar öğrencilere saygı gösteriyor. Efendim e, en saygın ifade ile efendim beyefendi diyerek hitap ediyor öğrencisine. Tabii öğrenci de hocasına aynı saygıyı e, gösterme durumunda. Karşılıklı bir e, sevgi ve saygı, efendim nezaket, e, medeniyet bunu icap ettiriyor. Şimdi gazetelerde okuyoruz efendim bilmem başörtülüler ve Sakallılar üniversiteye girmeyecek. Kimsenin böyle bir şey yapma hakkı yok ki. Yani eğitim hakkını engellemek anayasayı çiğnemek demektir. O inancından dolayı başını örtecek. Bir Müslüman kadın başını açamaz ki. Başkası istedi diye başını açamaz ki. Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de başını örtmeyi emretmiş. Mümin hanımlar başlarından aşağı örtülerini alsınlar diye, zinetlerini göstermesinler, yani saçlarını, efendim boyunlarını göstermesinler diye Allah'ın emri olduğu için Pakistan'da, Suudi Arabistan'da, Mısır'da, İran'da, Suriye'de, efendim Cezayir'de, hatta bizim devletimizde eski tarihlerde, kendi hudutlarımızda efendim eski büyüklerimiz, büyüklerimizin anneleri, kitaplarda gördüğümüz kimseler, efendim hanımları çarşaflı, sakallı filan. Yani e, bu inançtan dolayı olan bir şey olduğu için, fıkıh kitaplarında yazan bir şey olduğu için, fıkıh kitaplarında yazmasa bile yirminci yüzyılda bir insan ben böyle yapmayı uygun görüyorum dediği zaman efendim e, o hür olmalı, onu yapabilmeli, yani istediği gibi giyinebilmeli, istemediği şekilde giyinmemeli, başkasının efendim baskısına maruz kalmamalı. Bunlar İslam'la efendim böyle e, inançla ilgili meselelerde yapılan baskılar tabii anayasaya da aykırı oluyor, çağdaşlığa da aykırı oluyor, laikliğe de aykırı oluyor. Laiklik ne demek? İnsanın efendim inancında serbest olması, herkesin efendim istediği inancına göre yaşamasının sağlandığı düzen demek. Yani laik devlet ne demek? E, milletinin, fertlerinin inançlarına e, bir baskı yapmayıp onları serbest bırakan demek. Ve Avrupa'da böyle, Amerika'da böyle, Fransa'da böyle, Almanya'da böyle, İsveç'te böyle, İngiltere'de böyle, Avustralya'da böyle. Yani her taraf kilise dolu. Her taraf e, yani dindarlığını yaşayan insanlarla dolu ve isteyen gerçekten istediği şekilde dindarlığını yapıyor, dinini yaşıyor ama başka türlü yaşayanlar da onlar da istediğine göre hareket ediyor. Çeşitli kiliseler var, çeşitli e, efendim yollar var, çeşitli diyelim ki mezhepleri var kendilerinin. Kimse kimseye efendim müdahale etmesin diye kurulmuş bir sistem zaten bu laiklik. İşte burada bunlar böyle. Efendim inşallah Türkiye'de de herkes bunun medeniyetin icabı olduğunu anlar. Zaten kimsenin kimseyi kırmaya hakkı yok. Yani nezaket bunu gerektirir. Bir insanı üzmek gaddarlıktır, zalimliktir. Bir insan niçin üzüyor öteki insan? Üzmemeli, karışmamalı ve üzmemeli. Üzüyorsa medeni değildir, gaddardır, zalimdir. Efendim üzmemesi lazım, karışmaması lazım. Ve Avrupa böyle, Amerika böyle ve bunun binlerce misalini efendim böyle resimleriyle, yazılarıyla, efendim gazetelerdeki efendim çeşitli efendim haberleriyle size iletebilirim.
İşte böyle yani yabancı diyarda gezerken bile cumamızı terk etmeden efendim namazlarımızı kılarak efendim binlerce kilometre yapabiliyoruz ve günlerce yol alabiliyoruz. Elhamdülillah. Allahu Teala Hazretleri hepimize sevdiği kul olmayı nasip etsin. Gerçekleri görmeyi görmeyenlere nasip etsin. Efendim İslam'a gönül vermiş insanların da İslam'a sımsıkı bağlanmalarını ve imtihanları kaybetmemelerini, sıkıntıları gördük diye efendim dinlerinden taviz vermemelerini, böylece efendim vefalı olduklarını e, görmek istiyoruz. Allah böyle güzel davranışlar nasip etsin. Yolunda daim ibadetine müdavim eylesin. Dini mübini İslam'a ve Müslümanlara en güzel şekilde hizmet etmeyi, Kur'an yolunda yürümeyi, Peygamber Efendimizin sünnetine uygun yaşamayı nasip eylesin. Yabancı diyarlarda bile İslam'ı güzelce yaşayabiliyor, giyimimizle, kuşamımızla, ibadetimizle Müslümanca ömür geçirebiliyorsak, ülkemizde de daha rahat, daha güzel efendim yaşamlara e, Müslüman kardeşlerimiz e, ersinler. Hem maddeten hem manen efendim her yönden mutlu olsunlar temenni ediyorum. Allahu Teala Hazretleri iki cihanda cümlenizi aziz ve bahtiyar eylesin. Aziz ve sevgili dinleyiciler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.